Var olması. Burada <laughs> Avrupa yakası mı, Anadolu yakası mı? İstanbul'un semtlerini gezip hikayelerini anlattığımız programımız Bir Semt Bir Hikaye'ye hepiniz hoş geldiniz. İstanbul tarih boyunca pek çok kültüre ev sahipliği yapmış ve pek çok etnik kültürü içerisinde barındırmış bir şehir olmuştur. Biz de bugün bunun en önemli örneklerinden biri olan Kuzguncuk'tayız. Kuzguncuk aslında 1950'li yıllara kadar Yahudi ağırlıklı bir semtti. Hatta Balat ve benzeri semtlerden gelen Yahudiler Kuzguncuk'ta kendilerini sanki Kudüs'teymiş gibi hissederlerdi. Aynı zamanda Havra, cami ve kilisenin bir arada bulunduğu nadir semtlerden biriydi. İstanbul'un Boğazköyleri bostanlarıyla meşhurdu. Biz de şu anda Kuzguncuk Bostanı'ndayız. Buranın yerlileri kendi meyve ve sebzelerini burada yetiştirip tüketiyorlar. Hatta semt pazarlarında da bu sebze ve meyveler satılıyor. Bu bostan gerçekten çok büyük bir alana sahip. Hatta şöyle aşağı doğru baktığınızda geniş bir alan var orada. Orada kimi zaman konserler, kimi zaman Hıdrellez kutlamaları, kimi zaman pazarlar kuruluyor. Burada yetişen sebzeler, meyveler o pazarlarda satışa çıkıyor. Bu bostanın hala böyle burada kendini koruyabiliyor olması, mahalle kültürünün burada hala devam etmesi, yerlilerin gelip burada yetiştirdikleri meyvelere, sebzelere bakmaları beni gerçekten çok mutlu etti. Özellikle 1950'li yıllardan sonra Kuzguncuk'a Kastamonulular geliyor ve buradaki pazarcılık ve bostan işleriyle uğraşıyorlar. Hatta birazdan da Kastamonu semt pazarına uğrayacağız.
Ben Kastamonlu Celal Deniz. 1990 yılından beri bu Kuzguncuk'a geliyorum. Aşağı yukarı bir 35 senelik bir mazimiz var. Köylerden topladığımız doğal ürünleri burada toplayıp buraya getirip satıyoruz. Bir de bizim emanetçilik diye bir şeyimiz var, lakabımız var eskiden kalma. Bu iş 60-70 seneye dayanıyor. Eskiden gemilerle gelip bu Perşembe Pazarı'nda yağ kapanı denilen bir yer var. Bizim babaannelerimiz orada emanetçilik yapmışlar yani. Getirmişler gemiyle orada satıyorlarmış burada. Biz de onu devam ettirmeye çalışıyoruz işte şu anda.
Kuzguncuk aslında birçok ünlüye de ev sahipliği yapmış bir semt. Zamanında hikayeci Sevgi Soysal, şair Can Yücel, hatta Can Yücel'in de kızının hala burada yaşadığı söyleniyor. Mimar Cengiz Bektaş ve çizgi romancı yazar Engin Ergönültaş burada yaşamışlar. Bu semtte sanat hayatlarının bir kısmını burada geçirmişler. Ve Cengiz Bektaş 1990'lı yıllarda Kuzguncuk'ta bir çocuk kütüphanesi açıyor. Ve dönemin, mahallenin çocukları bu kütüphaneden faydalanıyorlar. Kuzguncuk'un en köklü ve en eski pastanesinin önündeyiz. Dilim Pastanesi. Burası gerçekten yağlı, o klasik İstanbul poğaçasını en iyi yapan yerlerden biri. Bence bir içeri girip bakalım. Bizimle konuşmak isterlerse çok güzel olur.
Kuzguncuk'un girişinde Dilim Pastanesi'ni göreceksiniz. Pastanemiz 77'den beri faaliyet göstermekte. Aile bireylerine ait. Ben dördüncü kuşağım, beşinci kuşakta hizmet vermekte.
O şekilde günlük taze açma, poğaça ve pastane ürünlerimizi sizlere sergiliyoruz. Her gün açığız. Bekleriz.
İstanbul'un en klasik yağlı poğaçasını siz yapıyorsunuz.
Doğrudur, evet. Karaköy poğaçası diyen var, kuru poğaça diyen var, yağlı poğaça diyen var. Anadolu yakasında nadir yerlerden bir tanesiyiz. Bu bölgede biz tekiz, biz yapıyoruz sadece. Yıllardan beri en favori ürünümüzdür o.
Biliyorsunuz 1986 yılında Perihan Abla dizisi ve 2000'li yıllarda Ekmek Teknesi Kuzguncuk'ta çekildi ve aslında bu dizilerden sonra Kuzguncuk biraz daha tanınan, bilinen bir semt haline geldi. Bunda tabii ki bu dizilerin payı çok yüksek çünkü o dönem Kuzguncuk'un mahalle kültürü, o sıcak, samimi yapısı, sosyokültürel yapısı vesaire bunlar Kuzguncuk'un fark edilmesinde ve şu an günümüzde bir cazibe merkezi haline gelmiş olmasına büyük bir önemi var. Ve o Ekmek Teknesi dizisinde gördüğümüz fırın şu anda bir aile tarafından işletiliyor ve pideci, lahmacuncu olarak hizmet vermeye devam ediyor. Bir Semt Bir Hikayenin ilk bölümüne benimle birlikte eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir semtte başka bir hikayeyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.